Evet arkadaşlar. E, benim sesim biraz kısık. Yine de şey, ben karakterimi özelleştirmiştim. Heh, şimdi ben tam iyi oynayamıyorum ama neyse. Şöyle bunu yapıyoruz. Şu. Ha, şurada aşağıda var. Aha. Aha, gel gel hayır. Ya ilk başladığımda öldüm ya. Zaten iyi oynayamıyorum. Ben kendime kıyafetimi değiştirmiştim. Şöyle güzel de bir şey yaptım. Oynayalım. Hadi ya. Ya çok iyi oynayamıyorum. Neyse. Oynayabildiğim kadar oynayayım. Nasıl atıyorlar ki onu anlamıyorum. Ya kaç vuruyor ki? Ha, Speakerman miydi bunun adı? Neyse. Ee, şimdi yukarıdayız. Dur bir. Yine aşağıdalar ya. Kılıç var. Ya, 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 ha. Ya öldüremedim. Hadi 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 ya öldüremedim. Hadi onlar savaşıyor. Ben de arkasından dalıyorum. İkimiz, ikimiz aynı anda nasıl? Evet ya de güzelmiş. Ya of ya. Çekemedim bir. Yine de ah internet gitti. Arkadaşlar şimdi ben başka bir oyuna gireceğim. Şimdi tam oynayamadım. Driving Empire'a mı girsem diyorum. Yani bilirsiniz belki güzel bir oyun ama yani grafikleri falan güzel. Bununla oynamak istedim canım. Diğerini zaten hiç oynayamadığım için bu videoya geçmek istedim. Yani video derken neyse çok konuşuyorum ben.
Şimdi benim bir sürü arabam <laughs> var derken az. Şunu etkinlikten aldım. Şu da yani neydi hatırlamıyorum ama neyse, şu anki arabam böyle. Titan motoru taktım. Bayağı hızlı. Dur bir gaza basmıyorum. İçi de böyle direksiyonu çok güzel. Yine topluyoruz her yere. Aa, kaza yap. Neyse. Bu arabayı göstermiş sayılırım. Şu tatlı arabayı da göstereyim. Çok güzel. Çok yavaş gidiyor. Çıkalım. Şimdi şu B M W'yi göstereyim. Nerede? Bu çok iyi hızlanıyor. Ama iki yüzde gidiyor. Araba gitti. Yok, gitmemiş. Neyse, bu arabayla devam edelim. Bir yarışlara bakalım bir. Yarışta bir şey var. Ha, şunu da alayım ben. Çarpacak. Şimdi duralım şurada. Speeder vardı ya. Ne güzel para kazandık. Neyse. Şimdi arabayı özelleştirebiliyor muyum diye bakacağım. Şimdi süspansiyona gerek yok. Yarış arabası. Dahili dört çeker yapmıştım. Takviye alamıyorum. Lastiğe gerek yok. Frenlere <laughs> sıkıntısı yok. Frenlerle de sıkıntısı yok. Ee, turbo varmış zaten. Nitro hız. Nitronun da olmasına gerek yok ya hızlıca. Neyse, zaten üstüne yetmiyormuş param. Şimdi yarışlara bir bakayım.
Yarışlar. Devre yarışı. Sürekli yarış. Sürekli yarış çok seviyorum. Yani yanında Bugatti olsa geçerim. Bugatti yavaşça hızlanıyor ama birisi yokmuş burada da. Başka bir yarışa bakalım. Karayolu yarışı. Burada var mı? Burada yok. Ee, devre yarışı olmaz. Cross country yarışına bir kere girdim. Baş belası. Var. Var. Bu da olur aslında. Ama ara yollardan geçiyoruz burada da. Yani hiçbir yer bir şey, birisi yokmuş zaten. Huu. Durun bir drift yapacağım. Ters dedim. Aracımda bir poz vereyim. Kapıyı aç. Diğer kapıyı da aç. Ya. Ben şurada oturuyorum aslında. Da açıldı ama böyle. Şimdi fotoğraf moduna alalım. Lastikler siniyor. Ha. Şimdi. Aa, değişmiş bu. Değişmiş burası, neyse. Şöyle yaptık. Şöyle, şöyle, yok şöyle. Şöyle. Heh. Tam da böyle. Şöyle yaptık. Biraz yakınlaştıralım görüş alanını. Ah, yakınlaştırdım. Heh. Güzel görünmüyor mu? Heh. Motorda böyle. Arkasında şey var, plakası var, egzozları. İçini de göstertebilir miyim ki böyle? Heh, görünüyor içi. Şöyle değişik bir oyun konsolu gibi bir şey direksiyonu var. Şurada mikrofonlar var. Aşağı şurada havalandırması var. Önde bir şey var. Bagaj mı var ne? Neyse. Şimdi Premier Lig istasyonu. Evler çok pahalı. Buraya gidelim. Vay. Araba şekil.
Galiba bu videonun amacı bu arabayı göstermek oldu. Neyse. Gidelim. Oo, bütün arabalar burada galiba. Çarptık yine. Dört çeker yaptık. Seni hala çıkıyor. Heh, çıktı. Ya trafik ışıklarını keşke kırsak. Ve video bitti.